Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üçüncü bölüm adaya geldik. Oo! Arkadaşlar üçüncü bölüm adaya geldik. Bayağıdır gelmiyordu. Ama özlediğinizi biliyorum, onun için geldi artık. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diye sorarsınız arkadaşlar. Şuraya ilk önce bir hayvan eklemek istiyorum. Ne ekleyebilirim ya? Hayvan ekleyeceğim. Hemen şuradan kopyalayayım şunu. Evet, taş duvar. Şöyle şuraya kapatalım. Evet, şuraya. Şöyle yaptık arkadaşlar. Buraya şimdi ne yapabiliriz? Çağırma yumurtalarına bakalım. Aa, aksolot çağıralım arkadaşlar ya. Şuraya cam yapalım. Şöyle. Camımızı alalım. Arkadaşlar şöyle büyük olacak. Ve böyle akvaryum gibi bir şey yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar artık devam ediyor seri yine. Evet. Artık böyle bayağı şeylerden gelecek. Şöyle, şöyle yapalım arkadaşlar. İnşallah ölmezler. Evet şöyle. Abi bir dakika arkadaşlar, su almam lazım. Su. Ben niye kapatıyorum ya? Şöyle şimdi şuraya su koyalım. Böyle her yere. Şöyle arkadaşlar camdan şöyle. Arkadaşlar deniz katılmış.
Ne oluyor ya? Şöyle kapansın şurası. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya tırlarımızı koyduk. Şimdi aksolotlarımızı şuraya açalım şöyle. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle birkaç tane ekledik. Sonra şöyle kapatalım. Sonra şuraya birkaç tane daha ekleyelim. Tamam, yeter bu kadar. Bir tane daha ekleyelim hatta. Şöyle. Arkadaşlar yeni hayvanımız hazır artık. Evet, çok güzel gözüküyorlar ya. Oraya da bir şey ekleyebiliriz. Arkadaşlar her bölümde bir tane ekliyorum valla. Yani çok güzel oluyor. Arkadaşlar hatta şuraya da kürekle düzelteyim. Sonra artık ya yapacaklarımıza geçelim. Düzelteyim derken arkadaşlar şuraya böyle yol yapayım. Şöyle arkadaşlar şuraya şöyle yol yaptım. Bir dakika, şu kürek çok lazım bize. Şimdi arkadaşlar şuraya da panda koyalım. Çok güzel olmadı arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar şuraya da bir bölümde bir şey eklerim. Arkadaşlar artık ne yapabilirim diye düşündüm. Arkadaşlar ne yapabiliriz ya? Yani çok güzel oldu ada. Şu belediye binamız falan da var. İyi arkadaşlar ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar düşündüm ve müze yapacağım arkadaşlar. Müze için şöyle kuvars alabiliriz. Kuvars ihtiyacımız. Şöyle kuvars sütun alalım. Sonra kuvars bloğu. Sonra kuvars merdiven. Yeter bu kadar. Şimdi nereye yapabiliriz?